yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Barış Antlaşması, Türk milletinin bağımsızlık tapusudur. Ekonomik esaretimiz kapitülasyonların kaldırıldığı, Düyun-u Umumiye utancının sonlandırıldığı, üstelik İstanbul işgal altındayken yedi düvele hadlerinin bildirildiği, Atatürk'ün isteğiyle bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz elli yılları arasında da Lozan Sulh Bayramı olarak kutlanan ulusumuz için değeri ölçülemez siyasi bir başarıdır. Tam bağımsız Türkiye'nin sınırlarının resmen belirlendiği, Türk kimliğinin tescil edildiği büyük bir zaferdir. Hedefleri laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni, üniter yapısını, ulus devleti yok etmek olan şuursuz vatansızlar bunu bilemez ve idrak edemezler. Bir asır önce başaramadıkları Sevr işgalini tamamlamak için hain planlara devam eden emperyalistler ve onların işbirlikçisi terörist severler şunu bilmelidir ki, Lozan Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur. Bunun teminatı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan Yüce Türk milletidir. Bu vesileyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü başta olmak üzere emeği geçenleri rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Lozan Barış Bayramımızın yüz ikinci yılı kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.